Elif takla atsana. Zıpla zıpla takla at. Ha. Güzel. Tamam. Bak ablaya. Emre. Emre. Emre.
Hadi al bakalım şimdi bir daha. Ben de bu arada süreye bakayım ne kadar kalmış.
Hadi ben
Buradayım.
Çık Emre, hadi yuvarlan. Hadi yuvarlan gel. Hadi ablanla beraber yuvarlanın hadi. Hadi. Gel gel bak böyle, evet. Hadi hadi. Emre hadi oğlum. Gel ben tutacağım seni, gel. Gel. <laughs> Emre. Oy, abla geldi. Çarpıştılar.
<laughs> Çarpıştılar. Oy. Emre. Uh-oh. Vay. Güzel. Bak kim geldi. Hadi zıpla oğlum.
Evet. Çekil. Atlayacağım.
Emre.
Bakın.
Emre. Yavaş. <laughs> Aha Emre düştü.